Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir Türk tatlısı olan kazandibi tatlısı yapacağız. Kazandibi deyince gözünüz korkmasın. Aksine oldukça pratik, az malzemeleri hemen yapabileceğiniz bir tatlı bu. Sadece biraz dinlenme süresi var, o kadar. Hemen malzemelere geçelim. Kazandibimiz için 2,5 litre süt, 450 gram toz şeker, 2 paket vanilya, 125 gram un, 75 gram da pirinç unu kullanıyoruz. Gram ölçüsü kullanmamızın sebebi de hepimizin evinde kullandığı bardak ölçüleri farklı. Genelde 200 mililitrelik bardaklarla tarif ölçüsü veriliyor. Fakat kaşık da kullanıyoruz, çay bardağı da kullanıyoruz, fincan da kullanıyoruz. Hepimizin evinde kullandığı bu gereçler farklı boyutlarda oldukları için ister istemez tarifimizde biraz şaşmalar olabilir. O sebeple tartı kullanıyoruz. Ben özellikle tatlılarda mutfak tartısı kullanıyorum. Mutfak tartısı gerçekten tatlı yapımında çok büyük kolaylık sağlıyor. Zaten günümüzde artık bardak ölçüleri değil de gram ölçüleriyle tarifler verilmekte. Gram ölçüleriyle verilen tarifler her zaman tam tutan tariflerdir. Piyasada bütçenize uygun tartı bulabilirsiniz. Fiyatları yüksek değil kesinlikle. O sebeple sizin de birer mutfak tartısı edinmenizi öneririm. Bir tencereye vanilya hariç bütün malzemeleri ekleyip orta ateşte sürekli karıştırarak kaynatacağız. 2,5 litre sütümü ekledim. 450 gram toz şeker ilave ediyorum. 125 gram un ilave ediyorum. 75 gram da pirinç unu ilave ediyorum. Ocağın altını yakmadan bütün malzemeleri ilk önce iyice bir çırpıyorum. Şimdi ocağı yaktım. Orta ateşte göz göz olana kadar muhallebimi sürekli karıştıracağım. Tencerenin dibine tutabilir. O yüzden başından mutlaka ayrılmayın. Sürekli karıştırın.
Tatlımı göz göz oluncaya kadar başından hiç ayrılmadan kaynattım. Şu an gördüğünüz gibi fokurdamaya başladı. Artık 2 paket vanilyayı da ilave edebilirim. Bundan sonra daha fazla kaynatmayıp ocağı kapatıyorum. Diğer aşamamız için büyük bir baklava tepsisine ihtiyacımız olacak. Siz borcam da kullanabilirsiniz, fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. Bu ebatlarda olacak şekilde bir tepsi tatlımız için uygun olur. Bir yemek kaşığı kadar tereyağını aldım. Tepsinin tabanına ve yanlarına yağlıyorum. İyice her tarafını yağlayacağım şimdi. Tepsinin her yerine gelecek şekilde biraz toz şeker serpiyorum. Kısık ateşte iki taraflı ocağı açtım. Şimdi şekerlediğim tepsiyi bu ocağın üstüne koydum. Şekerler karamelize olana kadar ısıtacağım. Yakmayacağım. Bu aşamaya dikkat edelim. Şekerler karamelize olduktan sonra karamelize şekerin üzerine birkaç kepçe döktüm. Ocağın altı hala kısıkta açık. Şimdi bir spatula yardımıyla karıştırıyorum.
Karamelize ettiğim şekerlerin üzerine birkaç kepçe muhallebi döktükten sonra onları da kısık ateşte sürekli tepsiyi döndürerek pişirdim, çektirdim. Şimdi artık muhallebinin tamamını karamelize olmuş karışımın üzerine dökeceğim. Tencerede kalan bütün muhallebiyi de tepsiye döktükten sonra şimdi artık tatlımızı oda sıcaklığında soğuyana kadar bekleteceğiz. Daha sonra buzdolabına alacağım. En az 3 saat olmak üzere, bence bir gece buzdolabına dinlenmesi idealdir. O zaman yarın sunum zamanında görüşmek üzere. Herkese ertesi günden merhaba. Tatlımız buzdolabında yeterince dinlendi. Şimdi artık dilimleyip servis edeceğim. Tatlıyı kalıptan rahatlıkla çıkarabilmemiz için bir spatulaya ihtiyacımız olacak. Evet, gördüğünüz gibi tatlıyı da oldukça kolay bir şekilde dibini de kolayca sıyırarak, bunu da tabii ki spatula yardımıyla gerçekleştirdik. Tabaklara aktardım. Kazandibi zaten oldukça hafif bir tatlı. Ben birazcık daha tatlandırmak için yanında kaymaklı dondurma kullanacağım. Birazcık da tarçın serpeceğim üzerine. Tabii ki siz istediğiniz bir şekilde servis edebilirsiniz ama benden tavsiye, dondurma ve tarçın çok yakışıyor. Şimdiden deneyecek olanların ellerine sağlık diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.